Bu sefer size çok ciddi bir haber vereceğim.
Ha, tabii tabii öyledir.
Sen ne yiyorsun içiyorsun da bu hale dönüşüyorsun?
Kime söylüyorsun, bana mı?
Kocaman yeşil gözlerinle niye herkesi korkutuyorsun?
Rüya mı görüyorsun sen?
Seni haylaz seni. Hadi bana bir şey yap da görelim.
Ne konuşuyorlar acaba aralarında? Tom mu? Fark ediyor musunuz? Tom'dan bahsediyorlar. Ben de gördüm diyor. Bir dakika bir dakika çok merak ettim neler konuştuklarını. Tam anlayamıyorum. Angela, ne konuşuyorsunuz tavşancıkla?
Bizim evde son zamanlarda garip bir şeyler oluyor.
Haberlerde de duydum. Ne oluyor peki?
Garip garip korkutucu sesler. Siyah siyah gölgeler. Çok korkuyorum. Sanki birisi karşıma çıkacakmış gibi oluyor.
O da ne arkadaşlar? Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Tom Angela'nın arkasında bir hayalet gibi belirdi.
Çok korktum, ben kaçıyorum, imdat.
Hakikaten arkadaşlar Tom hiç ortalarda gözükmüyor. Nerede acaba? Aa, Tom gardırobun başında. Ne giyinecek acaba? Oo, bakar mısınız? Kovboy şapkası ve kovboy elbisesi giydi. Bence bu çok güzel Tom.
Bana geceleri bir şeyler oluyor.
Hep öyle söylentiler vardı ama gerçek mi bilmiyorum.
Sanki içimden bir canavar çıkıyor. Ben uyurken çıkıp etraflarda dolanıyormuş gibi geliyor. Önce bir tane iksir hazırlıyorum. Hadi gelin beraber yapalım.
İnanmıyorum. Yani bunu istekli mi yapıyorsun?
Biraz biraz diyelim.
İşte işte. Herkesin uykusu gelmeye başladı bile. Cıncır da uykuya dalıyor. Tavşancık da uykuya daldı. Angela, sana da iyi geceler. Anlaşılan herkes bu evde çok yorulmuş.
Ben bu gece nöbet tutmayı düşünüyorum.
Eyvah, Hank'ın da bir şeylerden haberi var herhalde.
Gece vakti sesler duyuyorum, gölgeler görüyorum. Çok korkutucu. Eğer onu bir elime geçirirsem var ya,
Eyvah, ne yapacaksın Hank?
balyozla kafasına kafasına vuracağım.
Ama şimdi o gölgelerin Tom'a ait olduğunu söylersek hayal kırıklığına uğrayacak. Tom belki bu gece bu huyundan vazgeçer. O yüzden bence Hank'a hiçbir şey söylemeyelim.
Ne mırıldanıyorsunuz öyle?
Yok yok bir şey yok, tamam. İşte gördüğünüz gibi Hank nöbet tutacağım dedi ama maalesef o da uykuya yenik düştü. Baksanıza Tom hala ayakta. Aklından neler geçiyor acaba? Tom hakikaten de bir tane iksir hazırlıyor. Değişik değişik bir meyve koyuyor içine. Eyvah, gerçekten de o renkli şeyi içti.
İşte gördüğünüz gibi Tom da uykuya daldı. O da ne arkadaşlar? Tom'un içinden bir tane daha Tom çıktı. Herkese kötü kötü bakıyor. Ama çok kötü bakıyor. Angela'nın yanına geldi, onu dürtüyor. Hank'ı dürtüyor. Tavşancıyı da dürtüp dürtüp duruyor. Onları rahat bırak Tom. Herkes uyuyor. Uyuyana dokunulmaz. Hiç laf dinlemiyor arkadaşlar. Gözlerinden ışık çıkarak bakıyor. Daha fazla dayanamayacağım. Oyunu kapatıyorum.